Şimdi başkanlık sistemi diyorum ben. Başkanlık sistemi tabii Fransa gibi değil, daha çok Amerika'ya yakın. Sebebini şöyle tahlil ediyorum. Bakanların benim kanaatime göre, bizim tecrübelerimize göre parlamento dışından olması lazım. Çünkü 6 senelik parlamento hayatımda şunu gördüm. Bakanlarla milletvekilleri arasında devamlı problem giriyor. Çünkü bakanın da seçim kaygısı vardır. Milletvekilinin de seçim kaygısı vardır. Aynı yerde veya aynı grupta olmadıkları takdirde birbirlerine zıt hareketler yapıyorlar. Ve dejenerasyon başlıyor.
Bir taraftan da tek adamlık tehlikesi çıkmıyor mu ortaya? Yani bir denetim var çünkü şu anda meclisin bir denetimi var.
Şimdi bakınız, hayır, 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 bugün denetim yok. Ben tam aksini iddia ediyorum. Bugün denetim yok. Neden? Çünkü hükümet koalisyon da olsa, tek parti hükümeti de olsa meclise hakim oluyor. Meclisten hiçbir araştırma veya şeyi geçirtmeyebilir istersen. Çok rahatlıkla. Halbuki öbür başkanlık sisteminde kuvvetler ayrımı var kesin olarak. O takdirde meclistir ve Amerikalılar bunu check and balance derler. Yani karşılıklı bir denge vardır. Cumhurbaşkanının kuvveti vardır icra olarak, icra odur. Buna mukabil meclisin de yetkileri vardır. Meclis bu sefer tam kontrol yetkisini